Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı tencereme aldım. Üzerine şöyle yarım kilo kadar kuşbaşı etim var. Buzluktan yeni çıkartmıştım. O yüzden tam olarak çözmemiş. Aslında çözmesi daha güzel olurdu ama şu anda zamanım olmadığı için hemen tencereme alıyorum. Orta hararetli ateşte kavuracağım. Orta hararetli ateşte kaynamaya devam ediyor. Suyunu çekene kadar, kadar da pişirmeye devam ediyorum. Bakın, et tamamen suyunu çekmiş durumda. Şimdi tuzunu ekliyorum. Şöyle bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su, şöyle iki çay kaşığı kırmızı toz biber ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve düdüklü tencerede pişireceğim. Normal tencerede pişirecekseniz bu su miktarı belki biraz az gelebilir. Ama bu düdüklü tencere için fazla bile oldu hatta. Kapağını kapatacağım. Kısık ateşte yaklaşık bir on dakika kadar pişireceğim. Evet. Etim pişti. Bakın. Şöyle de biraz suyu kalmış. Bakın onu da göstereyim. Şöyle biraz da suyu var. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Bu yağ miktarını etinizin yağ oranına göre azaltabilirsiniz ya da arttırabilirsiniz. Benim etim çok yağsız olduğu için bir yemek kaşığı tereyağı kullanıyorum. Yemeklik yağ da kullanabilirsiniz, margarin de kullanabilirsiniz. Hatta istiyorsanız sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi bu tereyağı ile beraber şöyle biraz kavuracağım. Sonra da et kavurmam hazır olacak. Şöyle tereyağı ile beraber bir tık kaynatacağım. Evet. Gayet de güzel oldu bakın. Şimdi bunu şöyle tabağımın tabanına basıyorum.
Üzerine de şöyle pilav. Sevdiğiniz pilavlar olabilir. Evet. Nefis bir düğün pilavı, düğün eti, düğün kavurması. Pratik yemek arayanlar için bir fikir olsun istedim. Umarım hoşunuza gider, ilginizi çeker ve deneme şansınız olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.